Herkese iyi akşamlar. 27 Nisan Pazar İzmir At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Yarın gün özelinde bir tane altılı var. 7 tane de koşu var. Günün birinci koşusu ve ikinci koşusunu ben yorumlamayacağım arkadaşlar. Bu koşuları geçeceğim. Altılı özelinde de yarın çim koşularla başlıyor yarış. Günün ilk koşusu da handikap 15. 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir yarış. Belirgin kilo farkları var yarışta. Tabi bu kilo farkları da 3 yaşlılarda biraz etki ediyor. Yarın bakıldığında da 12 safkan koşacak. Yani limite kadar bütün safkanlar girmişler yarışa. Bu koşuda benim dikkatimi çeken iki tane isim var. Ben iki isimle burayı geçmeyi düşünüyorum yarın için. O iki isimden bir tanesi de son yarışında Çim pistte ilk yarışıydı. O gün üzerinde Nevzat Avcı vardı. Fakat o gün yarışı anlamsız bir şekilde Nevzat Avcı çok gerilere gitti böyle yarış içerisinde. Yani yarış bittiği yerde öyle bir sprint attı ki yani gözümüze çarpmaması elde bile değildi. Bu isim 7 numaralı Open Your Eyes müthiş bir sprint atmıştı. Nevzat Avcı da tekrardan safkana binmiş. Yarın mesafe yalnız o gün 1800'dü sanırım. Bugün de 1800. Yani koşu içerisinde eğer ki o günkü yaptığı hatayı tekrar etmez ise ben Open Your Eyes'ın bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum ki o gün zaten koştuğu grupta yine handikap 15 bir yarıştı. Wednesday Bus gibi, Chic and Buz gibi bence kaliteli isimler vardı o yarışta. O gün de 52 kiloluk bir avantajla sahadaydı. Yarın da ben bu kilo avantajını ve Nevzat Avcı'nın bu aynı hatayı bir daha yapmayacağını düşündüğüm için bu safkanı ön planda öneriyorum. Yine çıktığı Maiden'ın arkasından koştu ve 5. olduğu yarışında yine 1300 mesafede o yarış ve şart 4 bir yarıştı. O yarışta hani bence İzmir'de iyi olan safkanlardan Noble Runner, Love of Deity gibi isimler vardı ki Black Times o yarışta da, yani katıldığı o şart 4 yarışta da yine 1.18 içerisinde 1300'ünü koşmuştu. Yarın mesafede 1800'e çıkacak. Büyük ihtimalle ya koşunun liderliğini alacaktır ya da çok ısrar eden birisi olursa yine koşuda ikinci sırada dönecektir virajı. Ve koşuda da sonlara doğru ön tarafta hamlesini yapacaktır. Yani ben bu iki ismi burası için kendi adıma yeterli gördüm ki siz de bütçeniz dahilinde tuttuğunuz isimleri eklersiniz. Benim gün özelinde birinci ayakta 7 numaralı Open Your Eyes ilk atım. Daha sonra da 15 numaralı Black Times diyeceğim. Benim için 7-12 yeterli.
Geldik günün dördüncü koşusuna, 1300 mesafe çim pist bir yarış ve yarışta handikap 17. Handikap 17'lerde sürprize açık, daha çok hafif kilolu atların geldiği bir yarış görünüyor bizde de. Yarın gün özelinde benim ikinci ayakta favorim ise 7 numaralı Yankı Alp. Son 7.liğini ben çok beğendim. Hani yarış içerisinde 7. görünüyor Safkan. Ama yarış kısa vade 8 bir yarış. 1800 mesafede koşulmuş bir yarış. Hani birinci olan Safkan 2.72 ile koşarken Yankı Alp 2.01 37 ile koştu. Yani arada yani 40 saniyelik bir fark var birinci ile 7. arasında ki önün tarafında olan isimler handikap puanları 100 ile 80 arasında olan isimlerdi. Yani çok kalite isimlerin yanında bu safkan güzel bir yedincilik yaptı. Ben bugün için önümdeki bültende 11 puanı görünüyor ama yarın ben favori haznesinde çıkacak diye düşünüyorum bu safkanı. Yani yarın gün özelinde favori çıkar bu isim. Tabii daha da kendini unutturmuş handikap puanları 70'lerden daha aşağıya düşmüş isimler de var burada. Bunların başında da 9 numaralı Baş Kasap var. Uzun süredir yarış kazanamadı bu isim. Son yarışında İstanbul'da yine bir handikap 17 koşarken yine handikap puanları yüksek isimlerle ve hani yani kötü bir gruplara koşmadı diyebilirim. O gün orada Turbo Düzel mesela geçen ikinci oldu bu grupta koşan. Yine Onat Kut yarın yarışın favorisi çıkacaktır. Kilo olarak da görünen bir kilosu var. Ama ben yarış içerisinde baş kasabı hani çok canlı diri gördüm. Yani şu yaptığı Toto'nun dışında ya bakıyorsunuz 6-0-0-7, yani Toto anlamında çok iyi değil ama yarış anlamında ben yedinciliğini beğendim. Yani ikinci sırayı da ona vereceğim. Yine 11 numaralı Çerdiğin yine Toto olarak çok kötü görünebilir. 6 gün önce koştu bir isim. Çim'de bence daha başarılıdır. Ki bu da çim pistte 31 yarışta 5 tane yarış kazanmasıyla zaten görünüyor. Çim yarışı da bulmuş. Yani kiloyu da bulmuş. Çok hafif bir kilo ve Onur Yıldız gibi bir detay da var Safkan'ın üzerinde, bir yani iyi bir jokey var. Yarın ben ona da 3. sırayı verdim. Yine 6 numaralı Sille Tokat çim pistte iyidir. 70 handikabı var. Yarın için ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. Tabii kulvar olarak biraz dış starttan çıkıyor. Start problemi de bazen yaşıyor Safkan. Ama benim önceliğim yine bu isimler. Emir Enes diye bir safkan var. Ya ben bunu anlayamadım zaten. Yani galop olarak bir tane galop var. O da 9. ayın 2022'nin 9. ayında. Demek ki bu at salınarak bırakılan bir isim. Bir sıkıntıları var. Ama o yüzden de bilmiyorum yarın nasıl koşar. Çok kafamı karıştıran da bir isim. Hani bir şey göremiyoruz isimde ama çim pistte kazandığı yarışlarda var. Tabii üst taraftan da safkan yazmak isteyen olursa Tabi değerlendirsin ama ben üst tarafa çok fazla gitmeyeceğim. Yine aşağıda Onat Kut ve Mikser'i de değerlendireceğim. Benim sıralamam 7, 9, 11, 10 ve 12 şeklinde olacak günün ikinci ayağında. Geldik şartlı 5 koşuya. 1300 mesafe çim pistte koşulacak bir yarış. Tabi şartlı yarışlarda öncelikle handikap puanı yüksek, daha zorluk düzeyi zor yarışlarda koşmuş isimlere ben gidiyorum. Bunu da devamlı söylüyorum size. Hani bunu da söylememdeki sebep de yani yarışların hepsinin kendine göre bir şeyi var. Yani kurgusu var. O kurguya göre de biz konuşuyoruz zaten. Yani yine benim burada handikap puanı olarak en yüksek gördüğüm isim de yine Zorro ki son yarışında hani çim yarışıydı. Yarış kuma döndü, 7. olduğu yarışta. Daha sonrasında da tekrar bir çim yarış koştu. O çim yarışında da kısa vade 9 bir mücadeleydi. Hani Hardmet ve Zorro zaten o yarışta Dragon Mix ve Scorpion'un arkasına ikinci kalmışlardı. O yarışta benim çok da dikkatimi çeken bir Nikko vardı. Yani bu üç isim de zaten bu yarışta ve bu yarışta benim önereceğim ilk üç isim olacak zaten. Ama ben bunların içerisinde önceliği Zorro'ya vereceğim. Zorro bence Kadir Tokaçoğlu'yla farklı koşuyor ve yarın da yine Kadir Tokaçoğlu var. Hardmet o etkili sprintini 1300'de nasıl yapacak? Onu çok fazla kestiremiyorum. Yine Nikko o yarışın altıncısı, kısa vade 9 bir yarış, az bir yarış değildi. Yine bir numaralı Baba Dallas İzmir'de kazandı, döndü Adana'da kazandı. Yarın tekrardan İzmir pistine gelmiş. Ben de 4. sırayı yer aldı. 5 numaralı Özenger, 8 numaralı Crazy Amazon ve 10 numaralı Samurai Kaiji de benim değerlendireceğim diğer isimler. Bence çim yarışlarını biraz fazla geçtim arkadaşlar. Zorlu yarışlar. Şimdi o yüzden de riske de girmek istemiyorum. 6, 2, 7 benim öncelikli isimlerim. Daha sonra 1, 5, 8 ve 10 şeklinde olacak günün 5. koşusunda ve altılı ganyanında 3. ayağındaki önereceğim isimler. Geldik kısa vade 9, 1400 kum koşulacak bir yarış. Tabi burada da özel isimler var. Yani Kazine Katsu bir seri yaptı. 5 yarıştır geçilmiyor ve müthiş bir yarış koştu. Yani Selim Kaya ki bugün gene Cem Kan Parsan bir safkanıyla kazanmıştı. Yarın Chariot'la beraber. Chariot'un da son koştuğu o Tendürek koşusunda önünde Wolf Zefo devrilmişti. Arkasından da tabi o gün üzerindeki Özcan Yıldırım safkanı çok şey yaptı. Yani bildiğiniz çekti ve yarışa da hiç karışmadı. Koşmadılar bile yarışı. Belki de hani Tendürek'te Sahibi de şöyle düşünmüş olabilir bu safkanın. Ben İzmir'e gideyim, bu yarışı koşayım. Kısa vade 9 bu yarışı. Hani Tendürek yani çimde olmaya da bilir diye düşünmüş de olabilirler. O yarışta hiç koşmadı zaten. Yani döndü geldi çim pistte. Safkan'a hiçbir sıkıntı gelmesin diye büyük ihtimalle Özcan Yıldırım da çekmişti. Ben yarın gün özelinde günün 6. koşusunda Adana'da şampiyon safkanları geçen ve İzmir'e gidip İzmir'de de o galobunu gördükten sonra Selim Kaya'nın Adana'dan kalkıp Cem Kaan Parslan bu safkanı için İzmir'e gittiğini de görünce yani Son of Cougar'ı ne bileyim yani Madras'ı ya da böyle düşündüğümüz ne kadar iyi at var dediysek o atları geçen Chariot'ın da ben yarın 3 yaşlıların en hakim İngiliz olduğunu düşünüyorum. Yarın için banko önereceğim arkadaşlar. Geldik günün 7. koşusuna 1600 kum ve handikap 15'te bir yarış. Tabi burada bir 4 yaşlı isim var. O isim de Atlargah, son dönemde de zaten çok formda, çok kendinden emin koşuyor. Ben yarın Atlargah'ı yine ön planda vereceğim. Yine İlelebet Bursa'da da çok önermiştim. Çok sürprizdi. O gün için gelseydi gerçekten bizi çok mutlu edecekti ama olmadı. Yarın İzmir'de değerlendireceğim. Yine 7 numaralı Bay Uçan da benim bomboş kilosuyla değerlendireceğim diğer bir isim. Burada enteresan bir şekilde Nehir'in oğluna Erhan Aktuğ binmiş. Yani devamlı aprantilerle falan gördüğümüz bir safkan. Yarın iki tane handikap 16'nın arkasından ve 4. ayda da bir galop yapması enteresan. Yani bu safkan da ben değerlendirilmesi gereken isimlerden olarak düşünüyorum. Sıralamam 5, 4, 7 ve 6 şeklinde olacak günün 7. koşusunda. Günün son koşusuna geldiğimizde de yine 4 yaşlı isimlerin olduğu şart 4 bir mücadele. Tabii şart 4 yarışları yani çok da aman aman böyle 4 yaşların hakim olduğu yarışlar olmuyor. Genelde kendileriyle ilgili böyle şeyleri olan bir şey. Ama ben yani bu Çam Sakızı diye bir isim var. Bu isim de geçenlerde bir handikap 15 kazanmıştı. 59 kilo gibi bir kiloyla yine bu gruptaki Aksu Nehir ve Duygu Denizim'i geçmişti 1600 mesafede. Yani Muhammed Birbirgin'le koşacak. Ben yarın ilk sırayı vereceğim. Güzel bir avantaj yakalamış. Hani bariyer dibinden çıkacak. Yine Sufle Nevzat Avcı'nın özellikle yani ısrarla bindiği bir isim. Ben ikinci sırayı da ona vereceğim burada. Yine 4 yaşlı isimlerden yani çok güzel bir kilo avantajı yakalamış 13 numaralı Özlütay. Ben bu safkana da 3. sırayı verdim. Son yarışı ne kadar kötü olsa dahi arkadaşlar 12 numaralı Kuşi ki bu isim verdiği bir aranın arkasından güzel bir dördüncülük elde ettikten sonra bir döngel yarışı da yapmış olabilir. Yani Safkan'ın İzmir'de kazandığı bir şartlı yarış da var çünkü. Sanayi, Canım Çıtırı, Balmelda gibi yani bu grupta koşan isimleri de geçtiği bir 1900 yarışı da var. Ben o yüzden bu isme de şans vereceğim. Yine Hadi Gel geçenlerde bir şartlı 5 kazanmıştı İzmir'de. Ve o şartlı 5 geçitte kazandığında burada koşan Sufle Denizi, Duygu Denizim, Gelencan, Çam Sakızı gibi isimler vardı. Yani burası son ayak dişilere ait bir yarış. Aynı Adana'da nasıl dişiler koşuyor birbirleriyle birbirlerini, her yarış farklı isim geliyorsa burada da öyle bir ismin gelme şansı da var. O yüzden ben yarın için buraya da çok safkan yazmanızı öneriyorum arkadaşlar. Tabii ben çok fazla aman aman isim de söylemeyeceğim. Siz kendiniz daha tuttuğunuz isimleri de değerlendirirsiniz. Benim sıralamam 10 Çam Sakızı önde, daha sonra 9, 12, 13 ve 7 şeklinde olacak. Yine 10 yaşında olsa dahi grubun en yaşlı safkanı olduğu için Sanay'ı da değerlendireceğim. Çünkü Sanay da son yarışlarında kısa vade yarışlara gitmişti arkadaşlar ki son katıldığı kısa vade 7 yarışı da tabi önündeki 4 isim de farklı isimlerdi ki o gün Sinoplu Merve bile kötü koştuğu yarışta Sanay iyi koşmuştu 10 yaşında olmasına rağmen. Yine Kocaeli'de bir kısa vade 6 Sinoplu Merve'nin yarışına girmişti. Değerlendirilebilir arkadaşlar. Yani şart 4 yarışta Sanay'ı da ekleyeceğim buraya. Tekrar sıralama verecek olursak da 10, 9, 12, 13, 7 ve 8 şeklinde olacak günün son ayağı. Tabi siz de bütçeniz dahilinde isimler eklersiniz. Çünkü burada hangisinin gelip gelmeyeceği konusunda hiçbir şey diyemiyorum. Yani elimden gelse hepsi derim ama çok fazla tutar altınımız. O yüzden de geri kalan kısmını da size bırakıyorum arkadaşlar. Yarın için İzmir'de hepinize bol şanslar.